Şimdi pazartesi ilk ders zili çaldığı için genel anlamda bu hafta ilk orta öğretimle ilgili gelişmeleri paylaştık ama bir de işin yüksek öğretim kısmı var. Çünkü üniversitelerde de yeni eğitim dönemi için geri sayım artık devam ediyor. Kayıtlarını öğrenciler yaptırdı. Kayıtlarını yaptıranlar bir yandan şimdi yurt ya da kiralık ev arayışına başladı. Peki yurt tercihinde nelere dikkat etmeli? İzmir'e gideceğiz şimdi. Orada muhabir arkadaşımız Gül Benli var. Bizlere o yurttan bir örnek paylaşacak. Bir de yanında konu olacak. O uzmana yöneltecek soruları.
Evet Rasim Kılıç, artık bir aydan kısa bir süre kaldı. Üniversiteler de artık yüz yüze eğitime uzun bir aradan sonra başlayacaklar. Tabii ailelerinden uzakta, şehir dışında üniversite eğitimlerini görecek öğrenciler için de barınma sorunu tabii yüz yüze geldiler bu sorunla. Ev mi kiralayacaklar, yurtlara mı yerleşecekler? İşte bunun telaşına düştüler. Biz de şimdi üniversitelerin yoğunlukla bulunduğu Buca ilçesindeyiz. Burada özel yurtlar da var, KYK'nın da yurdu var. Ama şimdi bir özel yurttayız. Burada nasıl koşullarda okuyorlar? Nasıl oda tipleri var? En azından ebeveynleri için bir örnek olsun istedik. Burası bulunduğumuz oda iki kişilik bir oda, ranza tipi bir oda. Aynı odanın içinde banyosu, dolabı, buzdolabı da bulunuyor. Çalışma masası her iki öğrenci için de hazır olmuş durumda. Böyle bir gardırobu var ve çalışma masası yine kaloriferli, balkonlu, banyolu bir odadan bahsediyoruz. Burada seçenekler tek kişilik oda, iki kişilik oda, üç kişilik oda şeklinde devam ediyor. Büyük bir koridor var ve üç kişilik seçeneğimizde yine kameraman arkadaşım Serhat Alaboğa görüntülüyor. Yanımızda sorumlumuz var, Esin Türkmen buranın sorumlusu. Nelere bakmak lazım? Aslında şimdi telaş başladı. Hangi doğru soruları sormalılar ki doğru bir tercih yapabilsinler yurt ararken?
Yurt tercihinde öncelikli olarak üniversiteye yakınlık çok önemli. Çünkü şehir dışından gelecek öğrenciler şehri, ilçeyi çok tanımıyorlardır. Böylelikle okula yakın bir yer tercih etmeleri onlar için çok daha kolaylık olacaktır. İkincisi güvenlik. Ailelerinden ayrılacaklar. Güvenli bir yerde barınma hizmeti almaları çok mühim. İnternet online eğitimi ağırlık olduğu için artık birçok derslerini internet üzerinden halledebiliyorlar.
Evet, kesintisiz internet çok önemli gerçekten.
Evet. Kesintisiz olması, internetin hızı, her şeyi çok önemli.
Bir de bir şey sormak istiyorum. Pandemi malum devam ediyor. Çocukların bağışıklıklarının düşmemesi için beslenme de çok önemli. Sanırım sabah kahvaltısı ve akşam yemeği veriliyor böyle özel yurtlarda. Nelere dikkat ediyorsunuz menü seçiminde?
Menü seçiminde vitamin ağırlıklı önceliğimiz bizim. Çünkü yetişme çağında olan öğrenciler için açık büfe kahvaltı veriyoruz ve 4 çeşit akşam yemeği veriyoruz.
İçinde besleyici olması, sevdiği yiyeceklerin olması bizim için çok önemli. Tercih ettikleri yemekleri özellikle menüye koyuyoruz. Aylık olarak da ilan ediyoruz menüyü. Öğrencilerin zevkine göre tercih ediyoruz.
Çok merak edilen bir soru var tabii, fiyat aralıkları. Şimdi bunu çok merak ediyorlar. Tabii her bütçeye uygun yurt ve ev bulmak mümkün. Ama biraz özel yurttan bahsedecek olursak tek kişilik odadan 3 kişilik odaya kadar nasıl bir skala bekliyor öğrencileri?
Odanın konumu, şartları, fiziki şartları tabii ki önemli. Okula yakın olması, uzak olması da etkiliyor aslında. Ama bir iki kişilik oda için ortalama Buca'da 20 bin civarı sezonluk fiyatı. İçinde her şey dahil.
Yani bütün bir yıl boyu değil mi? 10 ay.
Evet, 10 ay boyunca, okul dönemi boyunca kahvaltı ve akşam yemeği dahil 20 bin civarını buluyor.
Galiba veliler için bu önemli. Çocukların hazır bir yemek bulması, sıcak bir ortam bulması sanırım tercihleri biraz daha yurtlara doğru kaydırıyor ilk etapta en azından.
Evet. Evet, yurtta kalmak daha kolay olduğu için, çünkü öğrenci sadece dersine çalışacak, yemek hazırlığı yapmayacak, temizlik yapmayacak. Daha kolay oluyor. Özellikle ilk sene öğrenciler için tercihler bence yurttan oluyor.
Kayıtlarda bu aşıyla ilgili nelere dikkat ediyorsunuz onu da öğrenelim.
Pandemi devam ediyor, Covid devam ediyor. Biz de kayıt alırken öğrencilerden aşı olup olmamasına dikkat ediyoruz. Aşılı öğrencileri kayıt alıyoruz biz. Daha ileride bir sıkıntı yaşamayalım diye. İki aşısını olmuş öğrencileri kayıt alıyoruz.
Evet, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet, Rasim Kılıç, KYK yurtlarında da kayıtların 12 Eylül 23.59'a kadar da başvuruların E-Devlet üzerinden yapılacağını hatırlatarak sözü tekrar size bırakalım.